Merhaba, ben Ahmet Özcan. Fiyatperformans nokta com adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fiyatına göre performansının çok iyi olduğunu düşündüğüm bir powerbank tanıtacağım. Ama bu tanıtıma geçmeden önce farklı bir konuya değinmek istiyorum. Türkçemizin içerisinde çok fazla yabancı kelime var ve bunlardan birisi de powerbank olmuş durumda. Daha uzun isim olarak taşınabilir şarj aleti olarak geçiyor ama ben bundan sonra bu kelimeler yerine güç veren ismini kullanmak istiyorum. Zaten Türk Dil Kurumu da bununla ilgili herhangi bir önerme yapmamış. Umarım Türkçemize yakışan bir isim olacaktır. Şimdi incelememize geçelim. İncelememize önce dış görünüşüyle başlamak istiyorum. İlk olarak dış görünüşüne baktığımızda Baseus marka on bin miliamperlik bu powerbank'in çok kaliteli göründüğünü söylemek isterim. İkinci olarak üzerindeki tuşlar ve giriş çıkışları anlatmak istiyorum. Üzerindeki giriş çıkışlar bir güç kaynağı, buton, bir L E D fener olarak kullanmak için, aynı zamanda cihazlarımızı şarj etmek için iki tane U S B çıkışına sahip. Bunlar iki nokta bir amper güç düzeyine sahipler. Güç verenin en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi ise üzerinde dijital display'in bulunması. Yani L E D'lerle değil, içinde kalan şarj miktarını sayısı olarak bize söyleyebiliyor. Örneğin yüzde altmış, yüzde yirmi, yüzde otuz beş gibi oranlarla içinde ne kadar şarj kaldığını ve ne kadar diğer cihazlarımızı şarj edebileceğini anlayabiliyoruz. Şimdi önce fenerin nasıl yandığını göstermek istiyorum. Güç tuşuna uzun bastığımızda fener ışık vermeye başlıyor. Yine güç tuşuna uzun bastığımızda fenerin ışığının söndüğünü görüyoruz. Aynı zamanda herhangi bir telefonu U S B'sini alıp cihazın çıkışlarından birine taktığımızda şu şekilde göstermek isterim. Cihazın üzerinde ne kadarlık şarjı kaldığını gösteren bir rakam görebiliyoruz. Bu hem kullanışlı hem de çok şık bir gösterge biçimi. Son olarak performansından bahsetmek isterim. üç bin miliamperlik telefonumu yüzde yirmiden yüzde yüze şarj etmek istediğimde güç verenin üzerindeki enerjinin yüzden yetmiş beşe düştüğünü, yani dörtte birini kullandığını gördüm.
Eğer sıfırdan şarj edersek de büyük ihtimalle yüzde altmış beş yüzde yetmiş civarına kadar bunları kullanabilecektim. Bu da demek oluyor ki üç bin miliamperlik bir telefonu şarj etmek üç defaya yakın mümkün olabiliyor. Bu da diğer çakma Çin malları haricinde bu cihazın üzerinde yazan değerleri karşıladığını gösteriyor bize. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.